Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Instagram'dan da bu arada paylaşayım. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Her zaman olduğu gibi sorayım, her şey yolunda mı? Bu. Merhabalar. 1-2 dakika her zaman olduğu gibi bekleyeceğim. Instagram'dan paylaşıyorum. Ben hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Merhabalar hepinize. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Dün yayın yapacaktım ama katılımla ilgili böyle biraz sayı azdı. Daha sonra vazgeçtim, dinlenmeyi tercih ettim. Bugüne ayırdım aslında canlı yayını. Yaklaşık birkaç saat önce de 18.30'da huzursuz bacak sendromu ile ilgili bir video paylaştım. Dün bacağınıza yayılan ağrı için anında ortadan kaldırmak videosunu paylaştım. Eğer aklınızda bu konularla ilgili soru işaretleri varsa kanalımdan ulaşabilirsiniz diye başlangıçta bilgi vereyim. Bugünkü hedefimiz sırt kaslarını çalıştırmak olacak. Gerçekten şu bölgeleri iyi bir şekilde aktive edeceğiz. Bu aktivasyonla birlikte en sonda boyun germe egzersizleri ve gevşeme ile devam edip bitireceğiz. Böyle güzel bir hafta sonu olacak. Neden? Haftaya çok güzel başlayın istiyorum. Bu arada geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gitsin. Onun dışında umarım sizinle ilgili her şey yolundadır. Umarım egzersizler de çok iyi geliyordur. Sorularınız varsa her türlü sorunuzu yayın bittikten sonra yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ben müsait olduğum her an sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Bu konuda anlaştığımızı düşünüyorum. Çünkü canlı yayın sırasında okumak çok zor oluyor ve okuyup herkesin dikkatini de dağıtmak istemiyorum. Herkes egzersize geliyor. Egzersizlerde sadece arkalıklı bir sandalye kullanacağız. Onun dışında sadece size verdiğim uyarılara dikkat ederek egzersizleri düzgün bir şekilde yapma şansımız var. Hazırsanız isterseniz yavaş yavaş da başlayalım. Ne dersiniz? İyi akşamlar hepinize.
Bence hazırız. Önce birazcık sırtımızı ısındırarak başlayacağız ki o bölgeler birazcık böyle gevşesin, birazcık bizi egzersize hazır hale getirsin. İlk yapacağım şey de kürek kemiklerini birbirinden ayırıp birbirine yaklaştıracağım. Birbirinden ayırıp birbirine yaklaştıracağım. Bunu yaparken başınızı ve gövdenizi iyice önde bırakarak yaparsanız fayda sağlayamazsınız. Öncelikle bir dik durup karşıya bakın, olur mu? Daha sonra dik duruş pozisyonunda dirseklerimi arkaya çektim, sırtımı hissettim, ileri uzandım. 1, 2, 3, başımı da hareket ettiriyorum ki o bölgede ısınsın. 4, o eklemlerde egzersize hazır hale gelsin. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Kollarımı indirdim, dinlendim. 2 set daha yapacağım. Hedefimiz kürek kemiklerinin iki tarafa doğru ayrılıp tekrar ortaya gelmesi. Ayrılıp tekrar ortaya gelmesi ki özellikle kulunç ağrısını hissettiğiniz şu bölgelerde o gevşemenin farkına varabilin. O bölgedeki hareketlilikle birlikte dolaşımı artırın. Dolaşım arttıkça da ağrılar azalsın. Bugün akşam çok rahat edin. En azından uyurken. Hedefimiz bu. Dolayısıyla yaparken siz de bütün eforunuzu sarf edin, olur mu? Yani şurada ayırdığınız 20-25 dakika sizin için çok kaliteli olsun. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. İnsanlara bildirim gidebilmesi için dedim ve ikinci setle devam ettim. Durabildiğim kadar doğru duruş pozisyonuna sahip oldum. Öne doğru kapandım. Arkaya geldim. Öne doğru kapandım. Arkaya geldim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yine kollarımı bıraktım. Bir set daha var bundan. Sırtınızdaki aktivasyonu hissetmeye başladınız mı? O bölge yavaş yavaş çalışır hale geldi mi? Ya da bazılarınız bana şunu da söyleyebilirsiniz. Hocam benim dirseklerim sizin kadar arkaya gitmiyor. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi kamburluğunuzun çok ilerlemiş olması.
Eğer bu açı çok fazlaysa dirseğinizi arkaya götürmek isteseniz de bunu başaramazsınız. Dolayısıyla sizden ricam başlangıç için okey, bu pozisyonda buraya kadar gidiyorsa buraya kadar. Bu kadarla bile aktivasyon sizin işinize yarayacak bir aktivasyon. Sakın aman sakın unutmayın. Hazırsanız bence çok yorucu değil ve biraz dinlendiniz. 3. sette devam edelim. Dik durdum. Karşıya baktım. Öne doğru kapandım. Arkada sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim ve dinlendim. Bence yavaş yavaş artık hepiniz hissettiniz. Şimdi daha basit bir egzersize devam edeceğiz. Daha basit ama gerçekten bütün sırtınızı hareketlilik anlamında hissedebileceğiniz bir egzersiz. Dik duruş pozisyonunda ister ayakta ister oturarak kolumla büyük bir daire çizeceğim. Ben biraz öne geldim. Kolumla büyük bir daire çizeceğim. Bakın yandan şöyle göstereyim. Mümkün olduğunca duruşumu koruyarak kolumla çizebildiğim en büyük daireyi çizeceğim. Bir miktar baş öne kayabilir ama çok fazla değil. Bir miktar. Çünkü o bölge kuvvetsiz olabilir. O bölgeyi hareketlendirirken biraz size böyle garip bir his sunabilir. Dolayısıyla boynu kontrol etmekte erken dönemde ilk defa da yapıyorsanız güçlük çekebilirsiniz. Korkmayın. Hadi yapalım. Hafif çapraz durayım ben. Sağ, sol. 1, 10 tane. 2, her yerden ses geliyor mu? Söyleyin bana. 3, karın kaslarım sıkı. Gövdemi çok öne bırakmıyorum. 3, 4, 5, özellikle aşağı indirirken ses geliyor benim. Sağ bitti ama sol geliyor. 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım ve dinlendim. Evet, bakın bildirim geç gelmiş bazılarınıza. O yüzden lütfen beğenin, beğenin diyorum. Şey gibi anlaşılıyor bu bildirim. Erken dönemdeki beğenmeleriniz YouTube'un dikkatini çekip bildirimleri daha sık gönderiyor. Bildirim biraz geç gidiyor birçok kişiye, kusura bakmayın. Bu benimle alakalı değil. Sırtından, kürek kemiklerinden, omuz ekleminden ses gelenler kimler?
Çok merak ediyorum neden? Çünkü bu ses inanın bana açıkçası ikinci, üçüncü sette çok azalacak bir ses. Özellikle arkaya ve aşağıya giderken gelen sesler, bende de dahil bu. Maalesef biraz gün içerisinde gevşek durumda kaldığımızın bize habercisi. Dolayısıyla eğer sizde de böyle bir durum varsa egzersizleri biraz daha düzenli yapmalıyız. Ben de siz de. Hazırsanız daha ikinci egzersiz, ikinci setle devam edelim. Bilerek hafif çapraz duruyorum ki başımın, boynumun ve sırtımın omurgama göre pozisyonunu görün. Olur mu? Sizi görmüyorum diye yavaş yavaş öne eğilerek, kendi gövdenizi savurarak hareketler yapmayın. Mümkün olan en doğru formda yapın ki faydası olsun. Dik durdum. Mümkün olduğunca karın kaslarımı sıktım, başladım. Sağ, sol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yine dinlendim. Özellikle şuraları hissetmek ve buraları böyle ağrısız hissetmek. Yani oralar sanki evet ya buralar çalışıyor hissinin oluşması çok kaliteli ve çok güzel. Umarım sizde de oluyordur. Ve şunu söylemem gerekiyor. Bu tarz egzersizlerle sürekli orayı aktive ederseniz kulunçların oraya yerleşimini de engellersiniz. Yani sadece kulunç ağrısını ortadan kaldırmak değil, aynı zamanda o bölgedeki o ağrıyı oluşturacak mekanizmayı da kırmış oluyorsunuz. Çünkü orası sürekli hareketli, kulunç yapışıp da yerleşemiyor. Kulunç doku şöyle bir doku. Bununla ilgili de kanalımda video var. Onun yerleşimini engelliyorsunuz. Çünkü her taraftan durmadan uyarıyorsunuz. Orası işlevsel bir şekilde çalışıyor. Hazırsanız son kez hafif çapraz duruyorum. Sağ kolumla büyük bir daire, gövdemin pozisyonlanması, sol. 1, 2, 3, 4, 5, ters yüzmek gibi değil mi? 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım ve hafifçe dinlendim. Bravo. Şimdi sizden istediğim sırt bölgesinde özellikle en yoğun kulunç ağrısını yaşadığınız, elinizle şöyle gösterdiğiniz, şu bölgede ağrı hissettiğiniz noktayı hissetmek olacak. Bu noktayı nasıl hissedeceğiz? Çok fazla böyle aslında kanallarda bulamayacağınız bir egzersiz. O egzersizle hissedeceğiz. Sizden istediğim, bakın burada anlattığım şekilde yapmak çok kıymetli. Çünkü o bölgeyi çok yoğun hissetme şansınız var. Kollarım 90 derecedeyken 90 dereceden alıp yine 90 derecede kürek kemiklerimin tam olarak elimin altındaki bölgesini sıkıştırıp oradaki kulunç dokuyu hissedeceğiz. 90'dan 90'a. Yaparken hafif bir böyle boyun ağrısı vari bir şey gelebilir. Bu aslında o bölgenin aktivasyon cevabı. Dolayısıyla öyle bir cevap alırsanız da tedirgin olup egzersizi bırakmayın. Ayakta da yapabilirsiniz. Hazırsanız 8 tekrar yapacağız. Çok zorlamadan 3 set. Dik durdum, karşıya baktım. Kollarım 90'dan 90'a. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yaptım, yavaşça bıraktım. Nasıl hissettirdi? Gerçekten şurada kulunç ağrısı yaşayanlar nasıl hissettiniz? Sanki o bölgeyi tutuyorum ve bırakıyorum, tutuyorum, bırakıyorum. Yani şöyle düşünün, bir lastiği düşünün. Lastiği sürekli tut gevşe, tut gevşe, tut gevşe yaptığınızda ne kadar sıkı bir lastik olsa da bir süre sonra lastik kendini gevşetme yoluna gider. Aslında bizim kulunçlar üzerinde yapmaya çalıştığımız şey de bu. Kasıl gevşe, kasıl gevşe, kasıl gevşe. Senin yapman gereken buydu, unuttun. O zaman biz hatırlatalım. Çünkü zaten hani çok akıllıyız. Hepimizin beyni fiziksel olarak kas iskelet sistemini çok güzel bir şekilde idare ediyor. Ama beynimize diyoruz ki ya bak burada bir şey kasılı kaldı. Bizim o kasılı kalan şeyi tekrar eskisi gibi hareketli hale getirmemiz lazım. Çünkü bende ağrı yapıyor. Dolayısıyla yapmaya çalıştığımız şey bu. Özellikle de bu egzersizde. Hazırsanız ikinci sette devam ediyorum. Kollarım 90'da. Sıkıştırdım. Uzandım. Sıkıştırdım. Uzandım. Gerçekten sıkıştırın. 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptım. Yavaşça yine kollarımı bıraktım. Bir kez daha yapacağım bundan. Gerçekten hafif böyle enseye doğru da o his çıkıyor. Daha önce o bölgelerde şiddetli ağrılarınız varsa, o bölgeyi nasıl hissettiğinizi şu an tanımlayabiliyor musunuz? Ya da evet aslında tam da problem burada diyebiliyor musunuz? Çünkü kulunç ağrısı böyle çok bölgesel değildir. Aslında bölgeseldir ama sırtınızda genel bir yoğunluk ve ağrı hissedebilirsiniz. Bu tarz egzersizlerle direkt nokta atışı oraları hissediyor olabilirsiniz. O yüzden soruyorum. Nasıl hissettirdi size diye. Aynen. Aslında hedef sırtın dolaşımını artırmak, bazen böyle yanma cevabı ya da o bölgenin hafif ağrılı bir cevabı da ortaya çıkabilir. Özellikle bu egzersizde biraz uzun dinlendirdim. Çünkü kuluncu hissedebileceğiniz en güzel egzersizlerden bir tanesi. Bunu unutmayın. Hazırsanız son seti yapıyorum. Dediğim gibi çok fazla yerde bu egzersizi bulamazsınız. Bulduğunuzda da rica ediyorum o bölgeyi aktive edip bu yanma cevabını açığa çıkarmaya çalışın. Hadi hazırsanız başlıyorum. Döndüm. Mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonuna sahip oldum. Karşıya baktım. Kollarım karşıda. 90 dereceden tam kuluncumun olduğu yeri sıkıştırdım. Döndüm. Sıkıştırdım. Döndüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptım ve yavaşça kollarımı bıraktım. Hem kürek kemiklerinin iç tarafı ve üst tarafı hem kollar bu hareketten nasibini aldılar. Şimdi boyun bölgesinde yoğunluk hissedenler, biz de şimdi tam olarak o bölgeleri ele alacağız. Neden? Hedefimiz kürek kemiklerinin arasındaki kulunçlardı ama boyunu da hafif böyle çalıştırıp zorladık. Kuvvetlendi de aynı zamanda aktivasyon cevabı ortaya çıkardık ama gevşemeden de bırakmayalım. Neden? İki tarafı da gevşetelim ki dediğim gibi sırt çalıştığı gibi boyun da gevşesin. Dik duruş pozisyonunda hafif karşıya bakacağım. Şimdi o elinize attığınız şu bölgeye tam kürek kemiğinizin üst ucu, burada kemiğe dokunuyorum bakın. Boyunla şöyle bir çapraz çektiğimizde kesişim noktasında 3 farklı kasın birleşim noktası var. 3 farklı kas da oraya tutunuyor. Dolayısıyla gün içerisinde bir stres olduğumuzda bile bakın ilk yaptığımız şey bu. Direkt orayı yoruyoruz. O 3 farklı kası da yeterince yorduğumuz için ağrılı olan bölge gerçekten çok hassaslaşıyor. Bizim hedefimiz o bölgeyi gevşetmek. Dik duruş pozisyonundayken başımı sağ dizime doğru aldım. Başımın üstünden hafifçe tutuyorum ve hafifçe sağ dizime doğru başımı çekiyorum. Bakın, gördünüz mü? Tam olarak bu kası geriyorum. Hissedeceğim, orada bekliyorum. 15 saniye bekleyeceğim. Elimin ağırlığını bırakıyorum sadece. Zaten inanılmaz bir his. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim. Çok yavaş başımı düzelttim. Hemen sol tarafla yapıyorum. Boynumu sol tarafa götürdüm. Benim yine burası biraz hassas ve gergin. O yüzden çok gelmedi. Hafifçe aşağıya çektim. Sırtıma kadar yayılan, boyun, sırt, omuz her tarafa yayılan çok güzel bir gerginlik hissettim. Bekliyorum 15 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça başımı doğrulttum. Şimdi bunun ikinci setini yaparken sizden bir ricam var. Biraz biraz hareket ekleyeceğiz. Nasıl mı? Başımı yine sağ dizime götürdüm. Başımın üstünden hafifçe tuttum. Hafifçe çapraz bir şekilde ense köküme tutunduğu noktayı hissediyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Bu arada gerçekten çok güzel bir his. Enseden itibaren her yeri böyle çekiştirildiğini, gevşemeye çalıştığını hissediyorsunuz. Umarım sizde de oluyordur aynı böyle bir geri dönüş. Diğer tarafa yapıyorum. Başımı sol dizime götürdüm. Başımın üstünden tuttum. Hafifçe çapraz yönlü bakın kulağımın, ensemin tutunan bölgelerini yavaş yavaş uyararak gevşetiyorum.
5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Şimdi başka bir germeye bir de küçük masaj ekleyeceğiz. Tam da ense kökünde ağrısı olanlar, boynun yan tarafında ağrısı olanlar, ellerini sürekli böyle tutanlar, çünkü o bölgelerde de kulunç olabilir. O kişileri rahatlatmak için dik duruş pozisyonunda başımı komple sağa büktüm. Hafifçe elimin ağırlığını istersen bıraktım. Diğer elimle tam ensemde o ağrıyan noktayı aldım. Hafifçe aşağı sıvazlıyorum. Hafifçe aşağı. Başladık birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, <clears throat> 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Önce sıvazladığım elimi çektim. Sonra diğer elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Gerçekten bu direkt beni uyku moduna alıyor. Çünkü o bölgeler biraz ağrılı ve hassas. Hepimiz de öyle muhtemelen. Günün sonu yorgunuz. Hepimiz hissediyoruz. Belli bir stres hepimizde var. Sadece yaşamla alakalı olan bile. Dolayısıyla o bölgelerdeki gevşeme cevabı direkt gözlerimde böyle bir şişkinlik ve böyle uyku cevabı oluşturuyor. Umarım sizde de aynı etki ortaya çıkıyordur. Dik durdum hafif. Başımı gidebildiği yere kadar sola götürdüm. Tuttum, ağırlığını verdim. Dört parmağımı aldım. Ensemde tam olarak şu saçımın başladığı noktada ki sert alanı alıp dört parmağımla aşağıya doğru sıvazlıyorum. Aşağı doğru sıvazladım. Hadi birlikte başladık. 1, 2, 3. Orada bir ağrılı noktam varmış. 4, tam onun üzerine geldim. 5, 6, 7, 8, 9, şimdi daha da iyi gevşedi. 10. Yaptım. Ellerimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Geçmiş olsun hepinize. Ellerinize sağlık. Umarım fayda etmiştir. Umarım fayda görmüşsünüzdür. Özellikle bu son yaptığım egzersizi gün içerisinde istediğiniz anda, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Benim de sağ tarafımda yüzümü ekşiten, <laughs> hatta böyle bir anda şok olduğum çok kuvvetli bir ağrı oldu. Ama 7. 8. tekrarda inanın o ağrı yavaş yavaş gevşiyor. Yavaş yavaş yerine böyle bir tatlı bir hassasiyete bırakıyor. Ben çok fazla uyarmıyorum böyle boyun egzersizlerinde biliyorsunuz. Çünkü orası bize koruyucu olarak da böyle bir cevap oluşturmuş olabilir. O koruyucu mekanizma da tamamen ortadan kalksın istemiyorum. Ama gevşeme cevabı her gün düzenli uyguladığınızda vücudunuz zaten bu koruyucu cevabı gevşek de elde etmiş olacak. Biraz uzun bir mekanizması var. Neyse, katıldığınız için çok teşekkür ederim size, sizin adınıza. Sorularınız varsa lütfen videoyu kapattıktan sonra yorumlar kısmında belirtin. Geldiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. İlk defa geldiyseniz hoş geldiniz. Yarın akşam muhtemelen canlı yayın yapacağım. Yarın akşamki canlı yayınımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.